Herkese merhaba. Bugün size pastel boyayla manzara resmi nasıl yapılır onu göstereceğim. Kullandığım pastel boyalar 12'li, burada 24'lü var. Fakat hani seçtiğim renkler 12'li olanlarda mevcut olan renkleri seçiyorum. Hani herkes yapabilsin diye. Öncelikle yaptığım resimleri göstereyim. Bunların nasıl yapıldığını videolarda görebilirsiniz. Şöyle çevireyim. Hızlıca. Şimdi yeni bir sayfaya açalım. Ve üst taraftan mavi renkle boyamaya başlayalım. Ne kadar boyayacağınız size bağlı ama ben yaklaşık maviyi şuraya kadar kullanacağım ve burayı hızlandıracağım sizin için. Maviyi şöyle boyadık. Sıradaki rengimiz mor renk, sonra pembe, turuncu ve sarı olarak kullanacağız. Şimdi mor rengimize başlayalım. Sıradaki rengimiz pembe. Pembe de şimdi turuncu rengimizi alalım. Turuncu rengimizi de uygulayalım.
Şimdi siyah rengimizi alıyoruz ve rastgele zeminimizi oluşturuyoruz. Ve o çizdiğimiz çizginin etrafını boyamaya başlıyoruz. Tekrar orayı hızlandırıyorum. Evet, bu çizimin de sonuna geldik. Umarım beğenirsiniz.